Nasıl buluyorsunuz bu kavgaları? Süper değil mi? Süper. Sadece galiba bu Türkiye'nin bağrına bastığı, Türkiye'nin büyük sanatçıları galiba şunu unutuyorlar. Yani herkes çok eğleniyor bunu seyrederek. Yani tabii ki basında şurada burada şöyle yazılar yazılıyor. Aa hiç yakışamadık, pek ayıp oldu falan filan ama böyle bir şeyi televizyonun karşısında izlerken duyduğumuz iş şu değil. Aa yani ben de onu e, ay hiç aa hiç yakışamadık. Böyle bir şey duy yapmıyoruz ki. Bayağı eğleniyoruz. Bayağı eğleniyoruz. Kavga çıksın çok güzel televizyonda. Bayılıyoruz. Televizyon izliyoruz çünkü. Tabii ki ama oradan şakır şakır giden saygı ne olacak? İşte o da gidiyor. Gitti mi gidiyor. Değil mi? Halk reytingleri hatırlamıyor. Reyting için yapılanları hatırlıyor. Doğal. Devam.
İçin ondan saygısızlığı da öğrenmek istemiyorum. Ee, kendisi bana biliyorsunuz geçen hafta çok büyük bir saygısızlık yaptı.
Efendim ne yaptım?
Ee, saygısızlık yaptınız.
Yeşim Hanım, Yeşim Hanım vereceğim. Yeşim Hanım söz vereceğim.
Ee, ben evet izin...
Sana saygısızlık Sen saygı hak eden bir insan değilsin ki.
Neden?
Hiç hak eden bir insan değilsin.
Neden?
Busun sen bak.
Şenay Hanım oturuyor yanınızda.
Bak sen busun. Buyurun yakın yürü. Bak busun sen.
Şenay Hanım oturuyor yanınızda. O resimlerden sizin de var zannediyorum.
Bak busun.
Da var.
Bak oraya gelirsem o mikrofonu senin ağzına sokarım.
O resimlerden, o resimlerden neyi ağzına sokuyorsunuz?
Sen saygı bana var diyemezsin.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Sen bana terbiyesizlik yapamazsın.
O resimlerden, o resimlerden Hülya Avşar da var.
Haddini bil. Haddini bil.
O resimlerde Seda Sayan
Dikkatli konuş.
Dört. Tatmin, da, tatmin olamıyoruz. Haftaya ee, çamur güreşi bekliyoruz. Mayoyla. Daha da fazla istiyoruz. Daha da fazla istiyoruz. Böyle ben o mikrofonu ağzına sokarım falan olmaz. Yetmiyor bunlar bize. Daha da fazla. Daha da verin. Daha da verin. Görelim.
Barbaros konuşmayı sever. Konuşmayı sever. Polemik e, olayları da çok hoşuna gider. Ben de onu severim. Konuşmak, sohbet etmek, eğlenmek için.
Vallahi iyi adam lafının üstüne geliyor. Ben C N I'deydim, kusura bakmayın.
Gel, gel otur.
V T R'yi izliyordum.
Gel. Bir şey,
Evet, doğru yani, ya elbise kötüdür ya manken kötüdür ama ben biliyorsunuz Sayın Ecevit'in kafasına bir anayasa gelmişti. Size de bunu vereyim ki biraz konulara daha ciddi girebiliriz.
bir şey söyleyeceğim, bir dakika şunu da ver. Ben burada konuşurken içeri girip de benden müsaade almadan konuşmamı niye kesiyorsun?
Bana içeri girmem, benim gıyabımda konuşuyorsunuz.
Hayır hayır. Bir, bir şey söyleyeceğim Barbaros.
Ama mikrofonumu elimden alıp benim sesimi kesiyorsunuz bir kere.
Al şimdi, al mikrofonu, kesmiyorum.
İlk önce
Siz çok
Ama bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
beyefendi elimden bu şekilde aldığınız şey başka bir şey değil. Mikrofon, bu kadar hızla
Ben bir şey
Elinde şey mi?
sarılmayın buna.
söyleyeceğim.
San- sandviç mi aldı eliyle de?
Ben neye sarılıp sarılmayacağım biliyorum. Evde de konuşmuyoruz.
Dört.
Ekran kar.
En sevdiğim an bu. Çünkü biz bütün televizyon izleyicileri geri zekalı olduğumuz için o anda seyrettiğimiz şeyi anlamamız için bize yardımcı oluyorlar.
Çok iyi.
Biz onu anlamıyoruz. Biz zaten hiçbir şey bilmiyoruz. Bu kim bunlar? Bu kim? Bu kim? Aaaa! Aaaa!
Aa, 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 stüdyoda gerginlik. Ya bir bence hakikaten bugün Engelliler Haftası ile ilgili konuyla ilgili arkadaşlarımız burada. Onların yanında rahatlıkla ifade ederim ki biz televizyoncular engelliyiz hakikaten ya. Böyle bir şey yazar. Stüdyoda gerginlik. Yani şey de veriliyor biliyorsunuz. Müzik de alttan verilebiliyor. Devam.
Ona göre dikkatli ol.
Ben yukarıda sizi dinledim. Eğlenceli çekirdek gibi benden bahsediyorsunuz.
yirmi iki Temmuz seçim.
Dört. Dört. Şimdi biliyorsunuz seçimler var. Ve seçimler tabii ki halkımızı etkilediği gibi sanatçıları da etkiliyor. Sorumluluk sahibi sanatçılar kendi özel yaşamlarında da seçimleri göz önüne alıyorlar. Bravo. Alkışlanacak davranışlar bunlar. Görelim.
Şu anki Dışişleri Bakanımız Abdullah Gül'ün kızı evleniyormuş yirmi ikisinde. Ertelediler. Çünkü ülkenin ve ülke insanın mutluluğu, refahı daha da önemli. Biz de bu yüzden erteledik daha sonra.
Dört.
Ülkenin refahı, refahı için.
Hayır Seren, ne için gülüyorsun?
Ha? Refahı için.
Ne için gülüyorsun?
Buna gülmeyeyim, neye güleyim?
Bu da ertelemiş.
Hayır, tabii ki yapacaklar. Aslanlarım, seçimler dolayısıyla nikah tarihlerini erteliyorlar. Evet. Ondan sonra da Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Yeni meclisin kurulması filan derken onlar da kaç yıl kalır?
İki bayram arası evlilik olmaz.
Bir dört beş yıl iktidarda kalırlar yeni gelen, değil mi?
<laughs> Tabii.
E, mecburen dur bakalım şu yeni iktidarı görelim diyecek, değil mi?
İki bayram arası nikah olmaz.
Olmaz. Ondan sonra yine seçimler var. Bir erteleme de orada mı o zaman olacak <laughs> falan filan. Yani ha bir de sanatçılar bunlarla ilgisiz deniliyor işte. Değil, öyle değil durum. Devam.
Sit down here. Ah, no, why?
Yes, yes, of course.
Dangerous. No,
Dört, dört.
No.
no.
Program e, İngilizce olarak yayınlanıyor biliyorsunuz. Evet.
Sit, come here.
Ve İngilizce olarak Japonya'da yayınlanıyor. Görelim.
Nesi dangerous?
Nesi değil?
Come here, come.
Aa.
Come.
Okay,
Okay. Sit down. Trust me. Okay. Japon çığlığı nasıl olur merak edenler için.
Eyvah.
<laughs> eh, three, two, one.
Three.
Again, nice to meet you.
Again, again.
O hiç memnun değil benimle tanıştığına.
No, welcome to Turkey. <laughs>
Eyvah. <laughs>
Again.
Dört, dört. Bu bence yeterli değil. Benim o program formatına uyar mı bilmem ama terli koltuk altıyla fart fart ses çıkarma yarışması öneriyorum. Yani <laughs> ya Allah Allah ya. Yani E- Ece Erken'in sapık fantazileri programı gibi bir şey. Niye Japon'u getiriyorsun onu orada? Trust me, trust me dedi oturtup ondan sonra Seyhan efendim.
Buradayım, burada.